Bugüne kadar yaptığım yayınlarda Meral Akşener'in siyaset sahnesindeki en tehlikeli oyun kurucularından biri olduğunu anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Yani kendi menfaati söz konusu olduğunda liderlerini nasıl sattığını, kendi istikbali söz konusu olduğunda o liderleri nasıl harcadığını, kendi çıkarları söz konusu olunca ülküsünü, davasını, dava arkadaşlarını nasıl sırt üstü atıp kendi istikbaline doğru koştuğunu belgeleriyle ortaya koydum. İnanmayanların imdadına da yine Meral Akşener yetişti. Allah'ın adaleti işte. Mehmet Ali Birand'ın 32. gün programında 30 sene önce reklam arasında biliyor musunuz bu iktidarları ben devirdim demişti. Kendi itirafları ortaya çıktı. Bana inanmayanların bir kısmı da neyse ki inanmaya başladı. Ve ben bu yayınlarımda hep bir şey söyledim size. Dedim ki sakin olun. Meral Akşener'in içinde bulunduğu bir ittifakta kavga çıkmama ihtimali yok. Hırgür çıkacak ve bunu Meral Akşener yapacak. Çünkü fıtratında var, birlikte hareket ettiği, kendisini bir yere taşıyan insanları bir süre sonra satma konusunda çok beceriklidir ve fıtratı bu, yapacak. Kaçarı yok dedim. Şimdi bugüne kadarki yayınlarımı takip ettiyseniz Meral Akşener'in huyunu suyunu anlamışsınızdır. Ne yapıyor Meral Akşener? Perde arkasında bazı şeyler çeviriyor. Asla o işin müsebbibi olduğunu kamuoyuna ve oyun kurduğu kişilere belli etmiyor. Ya bir dava arkadaşını ya bir başkasını ya da iyi niyetle yaptığını gösterdiği bir şeyi getirip dayatıyor ve orayı yıkıyor. Yıktıktan sonra sebebi ben değilim, sebebi bunlar diyor. Şimdi böyle bir hamle yaptı Meral Akşener. Ne yaptı? Durup dururken hiç alakası yokken gitti. Haydar Baş'ın oğlu, Allah rahmet etsin, oğlu Hüseyin Baş'ı buldu, onunla bir toplantı yaptı. Dedi ki seni de Millet İttifakı'na davet ediyorum. Hüseyin Baş, babası Haydar Baş vefat ettikten sonra babadan oğula geçen bir davranışla partinin başına geçti ve partiyi yönetiyor. Ve iddialı açıklamalar yapıyor babası gibi. İddialı açıklamalar demişken Haydar Baş'la geçtiğimiz dönemde, Allah rahmet etsin yine, AK Parti'nin kurulduğu ve ilk seçime girdiği dönemde aramızda geçen bir diyaloğu anlatayım. O zaman internethaber.com'u yeni kurmuşuz. Çok revaçta olan bir internet sitesi. Bir gün internethaber.com'da işimin başındayım. Telefon çaldı akşam saatleri. Haydar Baş arıyor dediler. Açtım. Süleymancığım nasılsın, iyi misin falan. Hiç tanışmamışız o güne kadar. Öyle de bir samimi konuşuyor ki. Ben de çok samimi biriyim. İyiyim Haydar abi, siz nasılsınız falan dedim. Sağ olasınız. İşte siyasetten bahsetti filan falan. Dedi ki iktidara geliyoruz.
Aha dedim, vallahi bir haber konusu yakaladık. Nasıl geliyorsunuz Haydar abi dedim. Dedi ki bugüne kadar kamuoyunda yaptığımız araştırmalarda 40.03 sonucunu buluyoruz, iktidara geliyoruz dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de baktım ki olacak gibi değil, Haydar abiyi susturamıyorum. Yürü Haydar abi dedim. Destekçiniz. Ben şimdi haberini de yapıyorum. Ne gerekirse ben destek vermeye hazırım dedim. Sonra Haydar abi dedi ki o Meltem TV'leri vardı. Bir gün Meltem TV'ye gel, bizim çocuklar sana bir yemek yedirsin falan gibi. Böyle muhabbet böyle. Tabii tabii gelirim abi, zaten buralarda iyi yemek yok. Gelirim orada yemek yerim dedim. Neyse, seçim gecesi sandıklar açıldı. AK Parti %34 ile iktidara geldi. Baktım Haydar abinin partisine 0.3 mü ne o civarda bir oy almış. Dedim ki ulan fırlamalık değil mi? Aradım kendisini. Haydar abi nasılsınız, iyi misiniz dedim. Sesi gayet böyle bozuk. İçine kaçmış sesi. İyiyim, iyiyim, sonuçları takip ediyorum Süleyman kardeşim dedi. Biraz daha böyle ciddi. Ben de fırlamalık yaptım. Dedim ki ya Haydar abi dedim, bu sonuçlar açıklandı da siz 40.03 demiştiniz. 0.3'ü şimdi açıkladılar. 40'ı sonra mı açıklayacaklar dedim. Böyle telefonda bir sessizlik oldu. Sonra dedi terbiyesiz. Terbiyesiz, melun dedi. Telefonu suratıma kapattı. Neyse işte <laughs> bu Haydar abinin oğlu partinin başına geçmiş. Meral Akşener gitti. Bunu bir koz olarak getirdi. Dedi ki seni Millet İttifakı'nın diğer ortaklarından biri yapacağım. CHP'nin, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin ve diğer partilerin buna karşı çıkacağını biliyordu. Ki karşı çıktılar. Kabul etmediler. Ve Meral Akşener buradan ipin ucunu yakaladı. Dedi ki ben buradan bir bozgunculuk çıkarırım. Hele hele Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da bize dayatmalarda bulunamazsınız, gidecekseniz gidin falan diye böyle Meral Akşener'e hey ulan falan diye böyle bir atara atar gidere gider yapınca Meral Akşener çıktı televizyona bir röportajda dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı noktasında emin değiliz. Yine söylüyorum, kazanan bir aday istiyoruz. Şimdi Meral Akşener'in böyle lafı döndürüp dolandırıp Kemal Kılıçdaroğlu'nu istemiyorum diye net konuşamamasının nedeni ne biliyor musunuz? Nedeni şu. Millet İttifakı'na o kadar bir mana yüklediler ki o masaya, o masayı kim dağıtırsa dağıtsın seçim gecesi onun feleğini şaşıracak seçmen. Ulan sen nasıl dağıttın bunu diye o masayı dağıtan lider olmak istemiyorlar. Meral Akşener de perde önünde değil perde arkasında o masayı dağıtmak istediği için Kendi argümanlarını öne çıkarıyor. Bu sefer ne yaptı? İyi Parti'nin en ağır topu, sözüne en çok itibar edilen isimlerinden Yavuz Ağıralioğlu'nu bir ekrana çıkardı. Yavuz Ağıralioğlu bugüne kadar Millet İttifakı'nı savunuyordu. Ama o programda Millet İttifakı'ndaki o masanın ortasına bildiğin TNT bombasını koydu, arkasını döndü gitti. Bak ne diyor. Bak ne diyor. Ağıralioğlu Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamaz endişesi mi duyuyorsunuz sorusuna evet endişemiz var diye cevap veriyor. Sonra sağ seçmenin sol bir adaya sıcak bakmayacağını söylerken Kılıçdaroğlu'nu böyle dikine diri diri gömüyor. Ne diyor? Bizim klasik sağ refleks olarak, klasik sağ seçmenden bahsediyor. Refleks olarak mesela camide namaza girdiği zaman safın soluna durmuyor efendim diyor. Nihayetinde bu bizim refleksimiz. Bu refleksi görmezden gelemeyiz. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili, adaylığı ile ilgili bizim endişemiz var. Yani o kapı kapansın. Biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu istemiyoruz. Şimdi Yavuz Ağıralioğlu'nun Meral Akşener'den bir haber bir şekilde bu açıklamayı yapması mümkün mü? Mümkün değil. Bunun üzerine kavga alevlendi. Meral Akşener'in tam istediği o masayı çökertme pozisyonu oluştu. Yavuz Ağıralioğlu'na tepki kimden geldi biliyor musunuz? Kimden? Engin Altay, CHP Grup Başkan Vekili. O da Fox'a çıktı. Dedi ki Sayın Ağıralioğlu'nun yaklaşımını kraldan çok kralcıya benzettim. Ben onun gibi demezdim. Meral Akşener ile olur mu diye sorulsa ben buna olmaz demezdim. Yavuz Ağıralioğlu durur mu bu? Yani bugüne kadar Millet İttifakı'nda gördüğümüz bir şey vardı. Birisi yanlış bir açıklama yapsa öbür taraf soğuturdu. Birisi yanlış bir demeç verse öbürü hemen üzerine örterdi. Ama bu sefer böyle kılıç kalkan Allah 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 nidalarıyla kavganın üzerine gidiyor. Çıkıyor diyor ki Yavuz Ağıralioğlu biraz nezaket sınırlarını aşmışsın diyor. Ben kraldan çok kralcı değilim. Sadece doğruları söylemek zorundayım. Kral da kralcı da değilim. Kemal Bey üzerinden gerçekleştirilecek fitnelere de malzeme vermiyorum. Ben dahil bu partide Kemal Bey'in meşrebine, mezhebine, aidiyetine itiraz eden hiç kimse yok. Biz böyle bir şeyi milletimize de inancımıza da haksızlık sayarız. Ne Kemal Bey'in şahsına nezaketsizlik ediyorum, ne de ittifak hukukuna halel getirecek bir şey söylüyorum. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla ilgili bizim endişemiz var. Kazanamaz. Şimdi Meral Akşener söylemiyor, bunları söyletiyor. Bu aşamadan sonra Ali Babacan başka bir noktaya çekmeye başladı işi. Yani ben kalktım kalkacağım. Çünkü kendi partisinde biliyorsunuz iktidara gelebilecek, hatta tek başına iktidara gelebilecek en büyük çalışmasını tamamladı. Font, punto, punto aralığı, A4'ün kenarı, kenardaki süsler hepsini bitirdi. Bir partinin <laughs> iktidara gelmesi için de bunları öncelikli olarak yapması gerekiyordu. Ki Ali Babacan da bu çalışmasına çok güveniyor ki Meral Akşener'e res çekiyor. Şimdi arkadaşlar bu bugüne kadar en üst düzeydeki tartışma, en üst düzeydeki kavga. Şahsi kanaatim odur ki Meral Akşener yavaş yavaş Kemal Kılıçdaroğlu'nu artık saf dışı bırakacak, o her zamanki fıtratının gereği Kemal Kılıçdaroğlu'na o zehirli iğneyi batıracak hamleyi yapmak üzere. Mansur Yavaş'a gidiyor, Adana'ya gidiyor, İmamoğlu'ndayız diyor, imalı imalı mesajlar, Mansur Yavaş'a sen eğer aday olursan destekleriz diyor. Kendi adamları üzerinden Barış Yarkadaş'a, gazeteci Barış Yarkadaş'a kulis bilgileri gönderiyor. Bir CHP eski milletvekili ve gazeteci Barış Yarkadaş bunları açıklıyor. Demem o ki kavga, söylediğimiz aylardır gelecek bekliyoruz dediğimiz kavga başladı. Bundan sonrası yumruklu kavga olur. Yani siyasette yumruklu kavga dediğimde ne kastettiğimi siyasetçiler bilir. Bundan sonra yumruğu masaya vurur birisi, der ki bu masayla olmaz. Bu masayla olmaz diyecek olan da Kemal Kılıçdaroğlu değil Meral Akşener'dir. Meral Akşener'in de iki tane seçeneği var. Şu anda kefenin iki tarafına koydu. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ı seçerse HDP'liler oy vermez. Ekrem İmamoğlu'nu seçerse genelde herkes oy verir düşüncesiyle Ekrem İmamoğlu'nu yeniden parlatmaya çalıştı ve maalesef iktidar da Ekrem İmamoğlu'nu, bitkisel hayata giren Ekrem İmamoğlu'nu davadır, şudur budur diyerek yeniden gündeme getirmeyi başardı. Bakalım Meral Akşener bu tartının hangi kefesinde ağırlık olduğunu görecek ve hangi isim üzerinde karar verecek? Daha doğrusu Meral Akşener hangi kuklayı oynatacağı kuklanın hangisi olduğuna karar verecek. Buna çok az bir zaman kaldı.